Seni uyarıyorum. Tekrar söylüyorum.
Görüyor musun?
Zaten vekiller içeride.
Bak bak.
Vekiller içeride. Bak dışarıda bir tane milletvekili var. Burada aç.
Açmıyor musun?
Bu kapıyı aç.
Ben müdürümden emir almadan açamıyorum.
Ben buradan giriyorum. Hadi beni engelle. Hadi gel beni engelle. Hadi beni engelle şimdi. Hadi.
Ya ne yapıyorsun?
Ya milletvekilini niye durduruyorsun ya?
Dışarı. Dışarı.
Ulan dokunamazsın.
Adam milletvekili ne yapıyorsun ya? Ya verin şunu basına ya.
Mehmet canlı yayındalar.
Hayır hayır. Bu arkadaşlar benden iki metre uzağa gitsinler.
Alparslan.
Benden iki metre uzağa gitsinler. Herkes haddini bilecek.
Elini çek.
Herkes haddini bilecek.
çek.
Hayır orada dışarıda kal.
Elini çek.
İçeri al camın kenarında.
Elini çek kardeşim.
İtmeyin.
Ne itmiyorum? Elini çek.
Sizin böyle bir yetkiniz yok.
Bizi alacaksınız. Bizi alacaksınız. Bizi alacak bu.
Senin bütün yasal yetki bu.
Geçin. Hayır, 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 hayır. Suat geç.
Senin böyle bir yetkin yok.
Gel sen de gel.
Milletvekillerini içeri girmeye engelleyemez.
Abi yürüyelim ya.
Arkadaşlar engelleyemez.
Engelleyemez.
Ben niye yürümüyorum biliyor musun? Ben niye yürümüyorum biliyor musun?
Ya, ya sana bunu kim, sana bunu kim öğretti?
Dışarıda bekle. Dışarıda bekle. Dışarıda bekle.
Ben dışarıdayım.
Ya Diyaloğa girme.
Ben dışarıdayım. Ben görevimi
Diyaloğa girme.
Evet. Görüyorsunuz, olanı görüyorsunuz. Burada özel güvenlik görevlileri zorbalık ve şiddet, hatta milletvekilinin dokunulmazlığını ihlal ederek burada şiddet uyguluyorlar. Elbette bunun yanında...
Ben dışarıda
Çek elini be! Elini çek kardeşim. Kardeşim elini çek. Ben röportaj.
Girişi engelleyemez. Girişi engelleyemez.
Biz röportaj
Bize vurmayın. Bize vurmayın.
Sana vuran yok.
Bize vurmayın.
Sana vuran yok. Konuşma.
Uygulayamazsınız. Bize vurmayın.
Sana vuran yok.
Girişi Gel abi gel.
Bize vurmayın. Bize vuruyorsunuz. Bize vurmayın.
Beyefendileri bırak.
Bize vurmayın.
Bırakmasınlar.
Bize. Ya bize dokunmayın. Dokunuyorsun lan. Bana dokunmayın.
Dokunma bana. Dokunmayın. Dokunma bana.
Suat polisi çağır ya. Çağır polisi ya. Çağır polisi. Çağır polisi. Dur. Saldırmayın. Siz bana vuramazsınız. Vuramazsınız. Bize vuramazsınız. Vurma bana. Vurma bana. Bize vuramazsınız.
Polis arıyorum.
Böyle bir şey yok.
Şu anda arıyorum polis.
Üstüme geliyorsun. Gelmeyin üstüme. Üstüme gelmeyin. Bana vurmayın.
Alo.
Yürü, çekil buradan.
Ben millet, ben millet.
Size çekin.
Ya tamam. Tamam da niye bırak?
Bana vurmayın.
Hayır hayır niye bırakmıyorsunuz?
Dokunuyorsun.
Dokunuyorsun.
Arkadaşıma. Bırak. Bırak. Sen bana müdahale etme. Sen bana müdahale etme. Bana dokunuyorsun. Engelleyemezsin beni. Beni engelle. Bana müdahale
Siz müdahale ediyorsunuz. Siz müdahale ediyorsunuz.
Sen içeri niye bırakmış buraya?
Arkadaşlar birkaç dakika daha süre veriyorum İstanbul Emniyeti'ne.
Biz burayı bırakmıyoruz ha bak. Akşama kadar canlı yayın arkadaşlar bak.
Bu çocuklar yargılanmasınlar kanunsuz emir nedeniyle.
Gidin yetkilerinizi bir okuyun. Öyle bir yetkiniz yok. Kamu adına denetim görevim var benim.
Emniyet yetkilileri şu anda sizi buradan alacaklar.
Kamu adına denetim yetkimiz var.
Almazlarsa
Bakın ilgili olarak ben değil.
Rektörün böyle bir yetkisi yok kardeşim.
Ben burada polisin taraftarıyım.
Hayır, hayır.
Onu biliyorum.
Siz tarafsınız.
Siz, siz aktarın.
Anayasadan yana tarafsınız. Yasalardan yana tarafsınız.
Şöyle şöyle. O açıdan demiyorum. O açıdan demiyorum.
O yasalar milletvekiline dokunulmazlık tanıyor.
Ben... Evet.
Neden biliyor musun? Anlatayım. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde denetim yapma hakkına sahibiz. Kamu görevlisiyiz biz. Geçici olarak seçilmiş kamu görevlileri olarak denetim yapacağız burada. Dolayısıyla bizim bu hakkımızı engelleyemezsin. Cezaevlerinde dahi her yeri ziyaret ediyoruz. Sadece önceden izin alıyoruz. Orası yana özel.
tamam, o zaman müsaade edin geçelim biz.
Burayla ilgili böyle bir zorunluluğumuz yok.
Ama
Bu olur mu ya? Gidip gireceğim mi ben şimdi bu arkadaşımı?
Arkadaşlar düşünmeyin ya. Biz üzülüyoruz gerçekten.
Komiserim.
Samimiyetle söylüyorum.
Ya siz bu devletin yetkilisi komisersiniz ya. Siz geçin erkekler bari. Olur mu böyle şey ya?
Ya biz kadın vekiller geçelim.
Rezil mi edeceksiniz?
Biz kadın vekiller geçelim. Siz şey yapın. Boğaziçi yönetiminden kimse var mı burada?
Arkadaşlar kanun dışı hareket etmiyorsunuz. Kanun dışına çıkmayın. Kanun dışına.
Muhatap olabileceğimiz kimse var mı burada?
Basın basın.
Ya basını da bırakın bari.
Ben senato üyesiyim ben.
Ben kadın vekil olarak geçeceğim.
Tamam mı? Bunların yan, bunların yanında tek meşru, tek meşru
Hesabını.
burada bir tane
Görüşme sonrası. Lan Baran'a bak.
İstenmiyor. Demek ki bir problem var. Kafaları bu tarafa kusura bakmayın. Politika tam olarak.
Ona yakın, bu partiye yakın atamalar. Onun nitekim bu yani. Buna beş tane
Kapıda bir içeri girmek istedik. Herkesin malum olduğu üzere milletvekilleri kamusal görevleri çerçevesinde hastanelere, okullara, üniversitelere, tüm kamu kurumlarına girerler. Yetkililerle konuşurlar, görüşürler. Çok barışçıl bir şekilde geldik. Kapıdan geçen vekillerimiz oldu. Bir durdurma hamlesi oldu. Biz bizi durdurmaya çalışan arkadaşların yasal bir sorun yaşamaması için onları bilgilendirdik. Rektörün buraya daha fazla sayıda insan göndermesi durumu oluştu. İstanbul Valisi'ni uyardık. İstanbul Emniyetini uyardık. Daha sonra il başkanımız görüştü. Kendilerine bilgi verdi. Sonuç itibariyle şu anda Boğaziçi'nde şöyle bir durum var. İçeri girdik. Üniversitenin içerisindeyiz. Yürüyoruz. Belli bir yere geleceğiz. Burada yapılan eylem bitmişti. Sadece aşağıya kadar gidip tekrar geri çıkacak basına açıklama yapmak için. Şimdi bizi burada durdurdular. Kamera şurayı çeksin. Bu ülkenin genç evlatları, genç kadın polisleri var burada.
Kadın polisleri.
Ben şimdi burada yürümüyorsam, buradan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya, YÖK Başkanı'na, İstanbul Valisi'ne şunu söylemek istiyorum. Edebimizden yürümüyoruz. Edebimizden yürümüyoruz. Eğer bu kanunsuz işleminiz milletvekillerinin dokunulmazlıklarına rağmen engellemesi süreci döne, sürerse Boğaziçi Üniversitesi bu andan itibaren İstanbul'da buna itiraz eden herkesin toplanma yeri olur. Valiye de diğer bütün herkese de buradan sesleniyorum. Bu kanunsuz bir iştir. Bu kanunsuzluğu durdurun. Bizi bu genç, anasının babasının fidanı olan genç kadınlarla karşı karşıya getirmeyin. Ve anladığım kadarıyla İstanbul Emniyeti milletvekillerinin sağduyuyla ve edeple davranacağını düşündüklerinden koşar adım getirdikleri otobüsten indirdikleri kadın polisleri önümüze koymuşlar. Bizden ne yapmamızı bekliyorsunuz? Bu genç evlatlarımızı çiğneyerek gidelim mi? Ya da onlar bizi durdursunlar mı? Kendilerinin abileri, ablaları, babaları yaşlarındaki insanlar. Siz bu akılla hiçbir şey yönetemezsiniz. Devlet de yönetemezsiniz. Hiçbir şeye de çare olamazsınız. Buradan uyarıyoruz. Söylüyoruz tekrar buradayız. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Milletvekillerimiz burada. İl başkanımız burada. Sizi uyarıyoruz. Aklı selim bir karar almanızı bekliyoruz. Yağmur da yağsa, dolu yağsa buradayız.